Birinci bölüm. Baba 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 baba. Ay bugün müşteriler mi geldi? Ben bakacağım tamam mı? Ben bakacağım tamam mı? Ben bakacağım tamam mı? Mama. Ding dong. Ding dong. Tamam müşteriler geldi. Ah buyurun efendim. Evet bir tane öyle diyor. Kova alayım. İçinde su olsun. Ee, evet evet. Ee, dur söylüyorum. Çiçek olsun. Ayağımız. Ay düştüm. Ee, ay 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 ay. Ee, havuç olsun. Ay ben havuç severim be. Ay yesinler havucunu. Ah ay. Üç kişilik oturmuyorum bu sefer. Aa evet. Ee, üç kişilik kişilik. Oo. Ay bir de üç kişilik yeri var diyormuş. Yataklar iki tane oğlum. Ya takayım durun. Evet çiçek kimin? O benim, o benim, o benim, o benim, o benim, o benim. Alın bakalım. Sulu kova kimindi? Al. O benim, o benim, o benim, o benim. Tamam. Al bakalım. Ya benim suyumu niye bakıyorsun diyor. Of tamam ya ver alayım. Olarak havuç kimindi? Ay başladım şimdi. Al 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 al. Ateş yok. Ateş var orada kızım yok. Ay ay anam ne olur ne olur ne olur be. Ne olur be. Aa. <gasps> Kızlar biz mısır unuttuk ama ya. Ay evet evet gerçekten mısır unuttuk bu seferlik. Ay havuç ay görme. Evet, bakma şuraya bir saniye. Ay şimdi bak. Ay havuçlarım yemiş. Ay sen kova. Ay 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 of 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 ay ay. Evet iyi oldu değil mi? İyi oldu. Dur dur. Size kim bakıyordu? Ay yesinler biz bakıyorduk sanki sana. Kaplumbağa mı baktı on, onlara ya? Böyle bana canı canı canı. Birinci bölümünden ama at yerinde neden? Onlar şöyle bir şey yaptı.
Bu o sefer kaplumbağa konuşmuştu çimlerin önünde. Şimdi ben konuşuyorum. Şimdi neden böyle bir şey oluyor acaba? Seni duyuyoruz. Ay bu da duyuyormuş. Ne diyorsun sen he? Ay bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. E. Aa, başıma bela etmişti. Ama benim bir suçum yoktu ki. Yoktu. Aa, çimlerin arasına düştüm ana. Anam anam anam. Aa. Of, ay anam ay anam ay anam ay anam ay anam ay anam. Bu videoda şimdi ben konuş. Ay anam. Bir daha ben konuş. Ay bu videoda ben konuşuyordum canım öyle. Ne dedin sen? Sen işte böyle çözünürsün. Of. Suçum yok. Yok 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 yok. Ay bu neydi be? Ay sadece mısmış, durun yiyeyim. Bırak şunu ben yiyeyim. Atçık mı söyleniyor? Evet ben söyleniyorum. O. Ya. Çok iyi olmadım işte böyle alsam popum dön. Aa. F F F. F F F. İnşallah abonelikler gelir bana. Evet çocuklar, bu videoyu izleyip abone olmayı unutmayın. Ne diyorsun? Abone, abone mi oluyordu? Abone mi oluyordu? Arkadaşım abone olun dünyana. Yani şimdi git bakayım. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ve karşınızda oyuncaklarla yaptığımız videoyu karşıladık. Şimdi de YouTube'daki açın benim kanalımı, izleyin güzel güzel videolarımı. Evet, bu ikinci videomdu. Şimdi açıp güzel güzel masalları da dinleyin, dinleyin. Evet, hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı gerçekten unutmayın. Görüşürüz.